Rahat bir pozisyonda oturun veya uzanın. Gözlerinizi kapatın ve derin bir nefes alın ve nefes verin. Burnunuzdan nefes alın ve ağzınızdan nefes verin. Tekrarlayın. Nefesinizin doğal ritmine dönmesine izin verin. Şimdi zihninizi serbest bırakın ve kendinizi bu anın içine bırakın. Zihninizde bolluk ve bereketi kabul etmeye niyet ettiğinizi söyleyin. Sessizce veya içinizden şu cümleyi tekrarlayabilirsiniz. Ben evrenin sınırsız bolluğunu sevgiyle kabul ediyorum. Her şey bana en doğru zamanda ve en güzel şekilde gelir. Başınızın tepesinden ayak parmaklarınıza kadar gevşediğinizi hissedin. Gergin bir bölge hissederseniz oraya doğru yumuşak nefesler alıp o bölgeyi rahatlatın.
Vücudunuzdaki tüm sıkışmış enerjilerin nefesinizle birlikte serbest kaldığını hayal edin. Şimdi bolluk ve bereket çağrısını dinleyin. Her kelimenin titreşimini enerjinize işlediğini hissedin. Sözlerin size dokunduğu her noktada ışık dalgalarının bedeninizde yayıldığını hayal edin. Çağrıyı dinlerken kendinizi genişleyen bir ışık alanının içinde hayal edin. Bu ışık altın renginde ve sıcak. Bedeninizi sarmalıyor, kalbinize akıyor. Ruhunuzun en derin noktalarına ulaşıyor. Gözünüzün önüne bir akarsu getirin. Bu su evrenin bolluk kaynağından akıyor ve size ulaşan bir nehir gibi. Ellerinizle suya dokunuyor. O akışın bir parçası oluyorsunuz. Bolluk ve bereketin size doğal bir şekilde aktığını hissedin. Ey sonsuz kaynağın sahibi, Ey her zerrede gizli olan kudret, varlığının nefesiyle beni sar. Bolluğun ve bereketin ırmağında yıkansın ruhum. Ben açıyorum avuçlarımı. Ne eksik bilirim, ne yoksun. Senin bahşettiğin her şey tam ve ben o sınırsız akışın bir parçasıyım. Altın ışığın yeryüzüne inerken toprak bereketle kucaklanır. Gökyüzü yağmurla arınır ve ben tüm varlığımla kabul ederim. Ey cömertlik denizi, ey hazineleri sonsuz olan güç, beni dar zihnin sınırlarından çıkar. Bolluğu sadece almakta değil, vermekte de bulayım. Her nefesim şükür, her adımım teslimiyet, her anım bereketle dolsun. Ve ben senin sınırsız varlığında çoğalırken her şeyi olduğu gibi kabul edeyim. Bolluk bilincinde kökleneyim ve öyle oldu.
Şimdi derin bir nefes alın ve şükredin. İçinizden veya yüksek sesle şu sözleri söyleyin. Ben yaratıcı kaynağın sınırsız bolluğuna açığım. Hayatıma gelen her nimeti sevgiyle kabul ediyorum. Şükürler olsun. Hazır hissettiğinizde gözlerinizi açın ve bu bolluk enerjisini gününüze taşıyın. Şifa olsun ve öyle oldu.